Merhaba kuzular. Şimdi de bu kitabı sizlerle beraber yapmaya başlayacağız. Aslında bunları sizlere ayrı ayrı konu anlatımı olarak anlatmak isterdim ama bu kadar detaya gerek olmayacağını düşündüğüm için sizler daha mini mini öğrenciler olduğunuz için kitap üzerinden kısa anlatımlarla etkinlikleri çözerek devam edeceğim. Sizler de elinizde bu kitaptan olduğu için bu videoyu açıp kitabı da açarak beni dinleyerek benimle birlikte bu kitabın tamamını hep beraber yapacağız kuzularım. Bu videomda önce düz yazıyı ve eğer zaman kalırsa akabindeki sayfaları, birkaç sayfayı yapmayı planlıyorum. Evet, şimdi başlıyorum. Düz yazı. Bir konuda bilgi vermek, açıklama yapmak amacıyla yazılan yazılara düz yazı denir. Yani kitaplarda, metinlerde okuduğunu anlama metinlerimiz var. Hatırlayın. Birçok açıklayıcı metinlerimiz var. Bilgi veriyor bizlere aynı zamanda böyle metinler. Bu amaçla yazılan yazılardır düz yazı. Görüyorsunuz işte düz yazı örneği var. Şimdi bu düz yazıyı okuyacağız ve kaç cümleden oluştuğunu aşağıya yazacağız kuzularım. Hadi bakalım hep beraber ben okuyayım. Okurken de cümleleri hesaplayalım. Sonbahar dört mevsimden biridir. Bakın birinci cümle bitti bile. Nokta koyulmuş, gördünüz mü? Güz mevsimi de denilir. Evet, ikinci cümleyi de okuduk. Yaz ve kış mevsimlerinin arasındadır. Üçüncü cümle, yine bitti cümlemiz. Sonbaharda günler kısalır, geceler uzar. Virgülle bitmiyor cümlemiz. Tamamlaması için noktayı görmemiz gerekiyor. Evet, dördüncü cümleyi de gördük. Güneş erken batar ve daha az ışık verir. Beşinci cümlemizde gördük. Hava serinlemeye başlar. İşte altıncı cümlemizi de gördük. Devam ediyorum. Sonbaharda ağaçlardaki yapraklar renk değiştirir ve dökülmeye başlar. Yedinci cümlemizi de gördük. Otlar ve çimenler kurur. Sekizinci cümle. Göçmen kuşlar sıcak ülkelere göç ederler. Dokuzuncu cümle. Sonbahar kışın habercisidir. 10. cümleyi de kurduk. Yani bu düz yazı 10 cümleden oluşmuştur diyebiliyoruz kuzularım. O zaman yazıyoruz. Düz yazı 10 cümleden oluşmaktadır. Hemen geçelim arka tarafına. Bakalım ne var?
Metnin konusu. Harika bir konu daha. Hadi bakalım metnin konusu neymiş? Bir tanımla ilk önce bunu anlamaya çalışalım kuzularım. Bir metinde anlatılan olay, varlık ya da düşünceye metnin konusu denir. Şimdi bu metni okuyacağız. Bu metnin içinde ne anlatılmış? Hangi bir olay var? Hangi olay gerçekleştirmiş? Ya da hangi varlıktan bahsedilmiş? Genel olarak tamamı o metinde ne anlatmış? Ne düşünceyle yazılmış? Bunlara bakarak, bu metni okuyarak bunu çok rahat bir şekilde anlayıp konusunu belirleyebiliyoruz kuzularım. Haydi bakalım okuyalım. Hemen başlığı okuyorum. Salyangoz Alyan. Merhaba, ben Alyan. Bahçelerde otların arasında yaşarım. Küçük bir hayvanım. Sırtımda bir kabuk taşırım. İç organlarım bu kabuğun içindedir. Başım ve bacaklarım kabuğumun dışında kalır. Ot yiyerek beslenirim. Ağzımın içinde alt dudağıma bağlı pürtüklü bir dilim vardır. Alnımda ikisi uzun, ikisi kısa dört duyargam var. Uzun olanların ucunda gözlerim, kısa olanlarında dokunma organlarım bulunur. Salgıladığım sümüksü yapışkan madde yürümemi ve tutunmamı kolaylaştırır. Kuraklıktan çok korkarım. Sıcaklarda gizlenerek güneşten korunurum. Geceleri gezmeyi severim. Kış olunca kabuğuma çekilip kış uykusuna yatarım. Metin başından sonuna kadar sizce ne anlatmış? Evet, salyangoz Alyan kendini anlatmış değil mi kuzularım? Yani metnin konusu salyangozun özellikleri. Bu kadar basit. Hadi yazalım. Salyangozun özelliklerini anlatmış. İşte bu kadar basit. Metnin konusu denildiği zaman bakın tam kesin demiyorum ama metnin konusu genel olarak başlıktan da anlaşılabiliyor. Ama bakın diyorum ya, kesin olarak söylemiyorum. Bazı metinlerde bu değişiklik gösterilebiliyor. Anlaşıldı mı? Evet, hadi bakalım diğer sayfaya geçelim. Düz yazı, yine düz yazıya devam ediyoruz. Aşağıdaki düz yazıyı yüksek sesle okuyunuz. Soruyu cevaplayınız. Hadi bakalım okuyoruz hep beraber. Balıklar tatlı veya tuzlu suda yaşarız. Solungaçlarımız vardır.
Kimimizin vücudu pullarla kaplıdır ve parlaktır. Yüzgeçlerimizin sayesinde hareket ederiz. Bizim de sizler gibi iskeletlerimiz vardır. Kalbimiz iki odacıklıdır. İrili ufaklı yüzlerce çeşidimiz vardır. Işıklar sönünce yüzmeyi bırakıp kumun üzerine çökerek uyuruz. Göz kapağımız olmadığı için uyumadığımız sanılır. Evet, şimdi soruyu cevaplıyoruz hep beraber kuzularım. Balıklar hangi organları ile hareket ederlermiş? Yüzgeçlerimizin sayesinde hareket ederiz diyor. O zaman hemen güzel bir cümleyle soruya cevap verelim. Balıklar yüzgeçleri sayesinde hareket ederler. Cümle kuruyoruz. Çok önemli. Ederler. Nokta. Hemen arkasına bakıyoruz. Metnin konusu yine. Evet, son olarak da bu sayfamızı yapalım. Videomuzu bitirelim. Diğer sayfaları başka video çekimlerinde işleyeceğiz kuzularım. Aşağıdaki metni okuyunuz, konusunu yazınız. Bakın az önce dediğim gibi başlık çok önemli. O zaman bir okuyalım. Hadi bakalım. Değişik yiyeceklerin vücudunuza farklı yararları vardır. Sağlıklı kalabilmek için pek çok değişik yiyecekten yeterli miktarda yemeniz gerekir. Patates, pirinç, makarna, ekmek ve şekerli yiyecekler size enerji verir. Süt, peynir ve yoğurt kemiklerinizi ve dişlerinizi güçlendirir. Et, balık ve yumurta gelişmenizi sağlar. Hastalandığınızda iyileşmenize yardımcı olur. Meyve ve sebzelerde vitaminler bulunur. Vitaminler vücudunuzun iyi çalışmasını sağlar. Evet, hemen metnin konusunu anladık bile. O kadar basit. Yine başlığımız yiyecekler. Yani aslında bize yiyeceklerin vücudumuza faydalarını anlatan bir düzyazı. Konusu yiyecekler, yiyecekler ve faydaları. İşte bu kadar basit kuzularım. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki çekimde yine sizlerle görüşmek üzere kuzularım. Evet, evde kalıyoruz, sağlıklı kalıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın miniklerim. Görüşmek üzere.